Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kayseri'den seslenmeye devam ediyoruz. Mobilya sektörünün lider firmalarından olan Cisse Mobilya'nın konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Aysun Hanım bulunmakta. Aysun Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bize bu güzel e, mağaza ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
yirmi yıldır bu sektörün içerisindeyiz. üç yıldır da Cisse Mobilya olarak faaliyet veriyoruz.
Peki Cisse Mobilya müşterilerine hangi ürünleri, hangi hizmetleri sunuyor?
Biz biraz daha böyle klasik tarzda çalışıyoruz. Osmanlı tarzı çalışıyoruz. Ee, tamamen el oyması, masif olan ürünlerle müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Evet, sürekli gelişme gösteren bir sektör içerisindesiniz. Siz bu gelişmeleri ve değişimi nasıl takip edip nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yurt dışı ve yurt içi fuarlarına sürekli ziyaret ediyoruz. Ee, müşterilerin memnuniyeti de bizim için çok önemli. Farklı ürünleri getirterek e, Kayseri halkına farklı ürünlerle hizmet vermek istiyoruz.
Evet, dile kolay yirmi yıllık bir başarı ve tecrübe söz konusu. Sizce başarınızın sırrı nedir? Neden müşterileriniz sizi tercih ediyor?
Ee, güler yüzlülüğümüz olsa gerek diye düşünüyorum. Müşterilerimize hiçbir zaman biz hani mağazaya geldiği zaman müşteri, satıcı olarak e, o şekilde yaklaşmıyoruz. Daha sıcak yaklaşıyoruz. İstediklerini anlamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz onlara.
Evet, tabii bunun yanı sıra da görsel olarak çok iddialı ürünler sunuyorsunuz. Ee, çok itinayla, özenle hazırlanmış, çok büyük emekler, üzerinde çok büyük emekler olan ürünler bunlar. Ürünlerimizi biraz detaylandırır mısınız? Ana başlıklar altında Cisse Mobilya müşterilerine hangi ürünleri sunuyor?
Oturma grupları, salon takımları, yatak odası grupları ürün seçeneğimizin arasında daha çok böyle özel ürünler seçiyoruz. Ankara'da bize ait bir atölyemiz var. Özel gruplarımız, salon takımlarımız ve yatak oda gruplarımız daha çok orada ağırlıkta. Tamamen masif el oyması olan ürünlerle çalışıyoruz. Aksesuarlarımız özellikle yurt dışından geliyor. Elimizden geldiğince özel ve butik ürünler getirtmeye çalışıyoruz.
Evet, bu güzel ürünler sizin aracılığınızla yurt içinde ve yurt dışında nerelere kadar ulaşabiliyor Aysun Hanım?
Ee, Irak'ta bağlantılı olduğumuz, çalıştığımız bir yer var. Ee, Almanya'ya göndermiştik. Ee, Farklı şehirlere, ülkelere gönderiyoruz. Çalışmalarımız var.
Ee, özel ürünler sattığımız için galiba bize de çok özel insanlar müracaat ediyor ve güzel ürünleri de yurt dışına gönderme çabasındayız.
Başarılı, istikrarlı ve emin adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz. Merak ediyoruz önümüzdeki dönemler için neleri hedefliyorsunuz? Firmanızı nerelerde göreceğiz?
Hedefimiz yurt dışında daha çok yere ulaşmak. Farklı evlerde kendi ismimizi görmek istiyoruz. Farklı ülkelerde farklı insanlarla çalışarak mağazanın genel konseptini, nerelere varabileceğimizi, neler yapabileceğimizi, hedeflerimizi daha yüksek tutmaya çalışıyoruz.
Aysun Hanım, buradan son olarak şu ana kadar firmanızı tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Onların yaşam alanlarına girdiğimiz için, evlerini dekorasyonunu yaptığımız için biz çok mutluyuz. Her zaman da güler yüzümüzle, vereceğimiz hizmetimizle onların yanındayız.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Daha nice uzun yıllar başarılarınızın katlanarak devamını temenni ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Cisse Mobilya'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.